Büyük Konyaspor camiası. İlk açıklamamda tam olarak kendimi ifade edemediğimin farkındayım. Şimdi çok net cümlelerle şunu söylemek istiyorum. Ben bu takım için terimin son damlasına kadar mücadele etmeyi arzu ediyorum. Formamın hakkını vermeyi ve büyük başarıları büyük Konyaspor camiası ile yaşamak istiyorum. Durumun son derece nahoş olduğunun farkındayım. Maksadını aşan bu konu yüzünden son derece üzgün olduğumu belirtmek isterim. İncittiğim, kırdığım, gönlünü yaraladığım taraftarlarımızın olduğunu görüyorum. İnanın böyle bir amacım hiçbir zaman olmadı. Hepinizden samimiyetle özür diliyorum. Fakat sizleri temin ederim ki sezon başında yaşadığımız bu durumu her şeyimi ortaya koyarak telafi etmeye çalışacağım. İstediğim tek şey geçtiğimiz sene olduğu gibi bu sezonda yeşil beyazlı formamızı gururla taşıyabilmek. Son olarak memleketimiz çok zor günlerden geçiyor. Kalbimin meydanlarda nöbet tutan milletimizle birlikte olduğunu ve bu dik duruşu sonuna kadar desteklediğimi ifade etmek istiyorum. Bütün taraftarlarımıza hayırlı günler dilerim.